Benden. Git tavşanlardan konuş. Madem çok seviyorsun onları.
Durun gitmeyin.
Ne gitmeyeceğim şimdi? Bu da kim?
Evet sayın seyirciler, Vahşi Kurt gerçekten vahşi çıktı.
Geldim geldim. Kırma kapımı.
Videomu beğenirseniz
Patron ne yapıyorsun?
Bla bla video çekmiş. Onu izliyordum.
Patron bana yardım etmelisin. Boş işlerle vakit geçirme.
Ne istiyorsun Abuzi? Söyle haydi.
Sincap'ın evini havaya uçuracağım da. Benim için füze yapacaksın. Uzaklardan ateşleyeceğiz ve bum! Sincap kimin yaptığını anlamayacak. Hıhıy!
Deli misin sen? Örümcek köyündekilerle düşman değiliz artık.
Sadece Sincap'ın evini havaya uçuracağız. O benim robotumu patlattı. Hatta beni ata çevirdi patron. At oldum ya, at at.
Beni bulaştırma böyle işlere. Sana yardım edemem Abuzi.
O zaman füze planlarının olduğu kitabını ver bana. Ben kendim yaparım.
Hayır, vermiyorum.
Vermezsen verme ya. O zaman ben de kendim yaparım. Tek yapmam gereken patron evden çıkana kadar beklemek. Sonra da kitabı almak. Hıhıy!
Merhaba Sincap Akiltos.
Merhaba bla bla. Ne haber?
Hayvan belgeseli çekiyorum Sincap. Ve bugünkü şanslı hayvan sensin.
Ya bana hayvan dememeni tercih ederim.
Evet kayıttayız. Evet Bay Sincap, duyduğuma göre çok ilginç bir hayat hikayeniz varmış. Anlatsana bize.
Evet. Ben de insandım bir zamanlar. Eski patronum kötü kalpli Tırıvdankus ve oğlu beni sincaba çevirdi. O gün bugün işte böyleyim.
Ya demek Tırıvdankus ha.
Evet ama o zamanlar ben de kötü kalpliydim. Örümcek bebekle tanışınca her şey değişti. Kısacası şu anki halimden memnunum.
Yalnız hiç heyecanlı değil bu anlattıkların. Biraz daha ilginç şeylerden bahsedelim. Evet Sincap, duydum ki tavuk yiyormuşsun.
Evet, tavuk etini severim.
Vahşi bir sincap, et yiyen. İşte bu ilginç. Al bakalım senin için bir at. Saldır sincap, ye onu.
Atımı yiyeyim. Şaka mı yapıyorsun?
Et yediğini söyledin. Göster bize sincap. Saldır sana ata.
Kocaman ata nasıl saldıram ya? Aslan mıyım ben?
Tamam. Daha küçük bir şeyler istiyorsun. Al o zaman. Yakala tavuğu. Hadi ye onu sincap, ye onu.
Ama ben tavuk yiyorum ama.
Hadi yakala şunu. Vahşice saldır ve ye onu.
Yahu ben kurt muyum? Kamil dayının marketten pişmiş tavuk alıp yiyorum. Böyle sokakta tavuk kovalamıyorum ki.
Ama bu hiç ilginç değil. Bana daha heyecanlı şeyler lazım.
Üzgünüm bla bla. Benim senden tek farkım sincap gibi görünmem.
Ben kiminle video çekeceğim? Bana ilginç hikayeler lazım.
Abuzittin'e git. Kendini süper kahraman ve bilim adamı sanıyor. <laughs> Ama apşal kadar beyni yok. İlginç bir kişilik.
Tamam, bir gideyim göreyim. Belki ilginç bir şeyler çekebilirim.
Hadi artık çık şu evden. Sabahtan beri amma da oturdun ha. İşte işte gidiyor. Hıhıy. Tamam sıra bende.
Kitap nerededir, nerededir? Tabii ki sandıktadır. Sandıkta değilse bana da süper abuzi demesinler. İşte burada. Hıhıy. Artık kendi füzemi kendim yapabilirim. Buldum. Şunu yapacağım. Çünkü en kolayı bu. Tamam. Bir tane şundan koyacağız. Şuralara obsidyen koyacağız. Ağzına bir tane şundan. Evet, fırlatıcılar ve TNT'ler. Evet, şimdi de suyunu koyacağız. Su çok önemli. Susuz olmaz. Evet, şöyle çok çok koyalım. Evet, çok koyalım, havaya uçmayalım. Şu bağlantıyı da yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Evine elveda de turuncu kafa. Ateş! Fırla! Niye orada patladı? Fırlaması gerekiyordu. Şu kitaba bir bakayım. He, şuna bak. Dibine küçücük şey yazmış. Suyu az koy yazmış. Göremedim ki. Tamam, suyun birazını boşaltacağız o zaman. Ağzına kadar suyla doldurdum. Olmaz ki ama. Tamam, suyu alalım. Komple boşaltalım. Tekrar azıcık koyalım. Azıcık. Tamam. Yemeğin lezzeti suyunun az olmasında. Hıhıy. Tamam, TNT'leri de koyalım. İşte bu kadar. Bu sefer evine elveda de turuncu kafa. Ateş! Bu patla! İşte böyle. Ama dur ya, nereye gidiyorsunuz? Ters tarafa gittiniz. Sincap'ın evi bu tarafta. Bu patronun da kafası hiç çalışmıyor ha. Demek ki kitaba ters yazmış. Tamam, topu ters çevireceğim. Sonra da bu. Süper, aklıma süper bir fikir geldi. Buraya baskı şey koyacağım. Basınç plakası koyacağım. Böylece buradan bir hayvan geçerken buna basacak ve topum çalışacak. Bomba fırlatacak. O sırada ben burada olmayacağım tabii ki. Böylece kimse benim yaptığımı bilemeyecek. Çünkü ben o sırada burada olmayacağım. Vay be! Aklıma kendim bile şaşırdım ha. Aa, örümcek bebek geliyor.
Merhaba abuzi, ne yapıyorsun?
Şey yapıyorum. Patates kızartma makinesi yapıyorum.
Çok seveyim patates kızartmasını. Bunları da kızartır mısın benim için? Ne olur? Ay ne oldu?
Ne yapıyorsun? Basınç plakasının üstüne attım patatesi. İyi ki son bağlantıyı yapmamışım. Yoksa makine çalışırdı.
Patates kızartma makinesini yanlışlıkla çalıştırdığım için özür dileyim. Patateslerimi kızartır mısın abuzi?
Olmaz. Ama daha iyi bir fikrim var. Kitabı sana vereceğim. Kendi makineni kendin yapacaksın. Nasıl fikir?
Ama benim okumam yazmam yok ki.
Gerek yok. Resimlere bakarak yapabilirsin. Çok kolay. Hadi al da git kitabı.
Yaşasın. Kendime patates kızartma makinesi yapacağım. Teşekkürler abuzi. Çok faydalı bir makine yapmışsın.
Hadi git artık buradan.
Hoşça kal. Sana kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Ya yine bastı çalıştırdı makineyi. İyi ki son bağlantıyı yapmamışım. Şunu alayım, tekrar koyayım. Şu son bağlantıyı da yaptık mı? İşte böyle. Ölümcül topum hazır. Kitabı da örümcek bebeğe verdim. Hıhıy! Onu hırsız sanacaklar. Buradan bir hayvan geçerken topu çalıştıracak. Ve turuncu kafanın evi bum! Hıhıy! Çok akıllıyım canım.
Arkadaşlarım patates kızartma makinesi yaptım. Artık istediğimiz kadar patates kızartması yiyebiliriz.
Oley!
Yaşasın!
Ben Köfte Yağmuru'nun filmini izlemiştim. Orada gökyüzünden köfteler, dondurmalar ve pastalar yağıyordu. Yoksa sen de mi o makineden yaptın?
Evet bebelek, o filmi ben de izledim. Ama benim makinem sadece patates kızartması yapıyor.
Yaşasın!
Hadi kızart patatesleri arkadaşım.
Tamam. Patatesleri şuraya koyacağız herhalde. Çünkü kitapta bundan bahsetmemiş. Tamam, hazır mısınız? Çalıştırıyorum.
Hazırız.
Hazırız.
O zaman gelsin patates kızartmaları.
Arkadaşım makineyi yanlış mı yaptın acaba?
Kitaptakinin aynısını yaptım. Ama patatesleri yanlış yere koydum galiba. Çünkü kitapta onu göstermiyordu. Evimde havaya uçtu. Ne yapacağım ben şimdi?
Üzülme örümcek bebek. Evini hep beraber tamir ederiz.
Teşekkür ederim bebelek.
Şu kitaba bir de ben bakayım. Neler yazıyor merak ettim.
Ama kitap da havaya uçmuştu cücük.
He doğru.
Aa, burada bir şey var le. Ne ki bu? Önceden yoktu burada. Hah bak burada da su var. İçen mi ki? Temiz mi ki le? Kim yaptı ki bunu le? Ne olduğunu anlamadım. O yüzden içmeyeceğim. Kim yaptı acaba bunu? Ne oluyor le? Çalıştı herhal. Ne ki bu? Le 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 kaç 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 kaç. Bu ne le bu ne le? Kaç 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 kaç.
Ne oluyor? O sesler de ne?
Ben yapmadım ha. Sakın beni suçlamayın.
Neyi sen yapmadın?
Kötü bir şey olduysa ben yapmadım. Nasıl ben yapmış olabilirim? Sizin yanınızdayım bir saattir. O yüzden başkası yapmıştır. Ben yapmış olamam değil mi? Çünkü ben buradayım. Unutmayın bunu ha. Hadi hoşça kalın. Ben gidiyorum, işlerim var.
Abuzi'nin nesi var Kamil dayı?
Ne bileyim ben?